Beyazıt, sabahın erken saatlerinde uyandığında, göğsünde bir ağırlık hissediyordu. Dün gece, Simge'nin parmağına yüzüğü takmış, onun, evet, deyişini duymuş ve dünyalar onun olmuştu. Ama şimdi, güneşin ilk ışıkları odasının perdelerinden sızarken, zihninde yeni bir soru büyüyordu: ailesi. Simge'yi ailesiyle tanıştırmak istiyordu, ama bu fikir, kalbinin derinliklerinde bir huzursuzluk yaratıyordu. İstanbul'un gri sabahı, Beyazıt'ın ruh halini yansıtıyordu sanki. Dışarıda, hafif bir sis boğazı örtmüştü ve martıların sesleri, uzaklardan gelen bir naber gibi yankılanıyordu. Beyazıt, yatağından kalktı ve aynanın karşısına geçti. Yüzüne baktı. 19 yaşındaydı, ama bu sabah kendini daha büyük, daha ağır hissediyordu. Evlilik, sadece Simge'yle geçireceği bir ömür değildi, aynı zamanda ailesinin onayını almak, onların beklentilerini karşılamak, belki de onların yargılarına göğüs germek demekti. Annesi, her zaman, önce okul, sonra iş, sonra evlilik, derdi. Babası ise daha az konuşurdu, ama onun sessiz bakışları, bazen bin kelimeden daha ağır olurdu. Beyazıt, Simge'yi tanıştırmaya karar verdiğini ailesine nasıl söyleyeceğini düşünüyordu. Anne, baba, Simge'yle evlenmek istiyorum, demek kolay görünüyordu, ama bu sözlerin ardındaki sorumluluk, Beyazıt'ın omuzlarına bir dağ gibi çöküyordu. Mutfakta, kahvaltı hazırlarken, zihninde Simge'nin yüzü belirdi. Onun gülüşü, her şeyi kolaylaştırıyordu. Dün gece, çay bahçesinde, Simge'nin gözlerindeki o ışıltıyı hatırladı. Evet, demişti Simge ve o kelime, Beyazıt'ın tüm korkularını bir anlığına silip süpürmüştü. Ama şimdi, evinin tanıdık sessizliğinde, korkular geri geliyordu. Ya ailesi Simge'yi beğenmezse, ya onun genç yaşta evlenme kararına karşı çıkarlarsa, ya Simge, ailesinin karşısında kendini rahat hissetmezse. Beyazıt, bir bardak çayı eline aldı ve pencereye doğru yürüdü. Dışarıda, İstanbul'un sabah trafiği başlamıştı bile. Minibüslerin kornaları, simitçilerin sesleri, hayatın olağan akışı, ama Beyazıt'ın dünyası, bu sabah başka bir ritimde atıyordu. Simge ile konuşmaya karar verdi. Telefonunu eline aldı ve ona bir mesaj yazdı: "Günaydın, güzelim. Bugün seninle konuşmak istiyorum. Ailemle tanışma meselesini ayarlayalım mı?" Mesajı gönderdikten sonra, kalbi hızlandı. Simge'nin cevabı hemen geldi: "Günaydın. Ağzı açık gülme tabii ki, konuşalım. Biraz heyecanlıyım ama hazırım." Simge'nin bu neşeli cevabı, Beyazıt'ın yüzüne bir gülümseme yerleştirdi.
Onun bu cesareti, Beyazıt'ı hem rahatlatıyor hem de hayran bırakıyordu. Simge, her zaman böyleydi, korkuları olsa bile, onları neşesiyle gölgede bırakırdı. Öğleden sonra, Beyazıt ve Simge, Beşiktaş'taki bir kafede buluştu. Kafe, Boğaz'a yakın, küçük ama sıcak bir yerdi. Cam kenarında bir masaya oturdular, önlerinde sıcacık çaylar, fonda hafif bir müzik. Simge, her zamanki gibi zarifti, kot ceket, beyaz bir tişört ve boynunda ince bir kolye.
Beyazıt, onun parmağındaki yüzüğe baktı. O yüzük, onların arasındaki bağı somutlaştırıyordu. Simge, dedi Beyazıt, sesi sakin ama içinde bir fırtına saklı, ailemle tanışman için bir gün ayarlamak istiyorum. Ama, biraz gerginim. Simge, gülümsedi. Ben de, dedi. Ama bu normal, değil mi? Onlar senin ailen, seni seviyorlar. Beni de seveceklerdir, umarım. Simge'nin bu iyimserliği, Beyazıt'ın içindeki gerginliği biraz olsun dağıttı. Annem biraz titizdir, dedi Beyazıt, kelimeleri dikkatlice seçerek. Her şeyi sorgular. Babam daha sakin, ama onun da kendi fikirleri var. Sadece, seni tanımalarını istiyorum. Seni sevmemeleri mümkün değil. Simge, Beyazıt'ın elini tuttu. Beni senin sevmen yeter, dedi, gözleri parlayarak. Ama aileni de kazanmak istiyorum. O akşam, kafeden çıkıp Boğaz boyunca yürüdüler. İstanbul'un ışıkları, denize yansıyordu. Beyazıt, Simge'nin elini tutarken, onun sıcaklığını hissetti. Cumartesi günü uygun mu, diye sordu. Simge, bir an düşündü, sonra başını salladı. Cumartesi olsun, dedi. Ne giymeliyim? Çok mu resmi olmalıyım? Beyazıt güldü. Sen, her halinle güzelsin. Ama annem, sade ama şık şeylerden hoşlanır. Simge, gözlerini devirdi. Tamam, sade ama şık. Not alındı. Eve dönerken, Beyazıt'ın zihninde binlerce düşünce dönüyordu. Ailesine Simge'yi nasıl tanıtacaktı? Onlara, 19 yaşında evlenmeye karar verdiğini nasıl söyleyecekti? Annesinin, daha çok gençsin, ne acelen var, dediğini hayal edebiliyordu. Babasının, kaşlarını kaldırıp sessizce onu süzdüğünü görüyordu. Ama sonra Simge'nin gülüşü aklına geldi. Onunla geçireceği bir ömür, tüm bu endişelere değerdi. Beyazıt, evine vardığında, yatağına uzandı ve tavana baktı. Cumartesi günü, hayatının en önemli günlerinden biri olacaktı. Simge'yi ailesiyle tanıştıracaktı ve bu, onların ortak yolculuğunda yeni bir sayfa açacaktı.